Esra Bozkurt, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Gazi Mesleki Eğitim Merkezi'nde. Bugünkü konumuz arkadaşlar, mesleki eğitimde öğretim, yöntem ve teknikleri. Öğretim stratejileriyle başlayacağız konumuza. Evet, öncelikle usta öğretici tanımını yapmak istiyoruz. Ustalık yeterliliğini kazanmış aday çırak, çırak, kalfa ile mesleki ve teknik eğitim okullarından gelen öğrencilerin iş yerindeki eğitiminden sorumlu, mesleki eğitim tekniklerini bilen ve uygulayan kişiye usta öğretici diyoruz. Evet, usta öğreticilerin görevleri arasında bir, eğitim görevi, iki, ölçme ve değerlendirme yani kalite kontrol görevi ve organizasyon yönetim görevi bulunmaktadır. Eğitim görevi. Çırakların pratik eğitiminden usta öğreticilerimiz sorumludur. Yani çırağa sanatını öğretmek ve onu bütünüyle eğitmek usta öğreticinin görevidir. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bir grup bilim insanı primatlar üzerinde araştırma yapıyorlar. Ve bir grup maymunun beynine elektrotlar yerleştiriyorlar. Arkasından e, onların beyin hareketlerini gözlemliyorlar. Ve araştırmacılardan birisi maymunların karşısına geçiyor ve bir muzu iştahla yemeye başlıyor. Arkasından primatın beyninde bir takım aktiviteler kaydediliyor. Bunlara ayna nöronlar diyoruz. Yani taklit, insanoğlunun en eski öğrenim yöntemlerinden birisi. Neden bu konuyu anlattık dersek eğer, taklit en önemli öğrenme yöntemlerinden birisi ise usta öğreticilerimizin çırak öğrencilere, stajyer öğrencilere ders verirken, onlara eğitim basamaklarından bahsederken hem eğitimle ilgili hem ahlakla ilgili, kültürle ilgili davranışlarında çok dikkatli olmaları gerektiğini belirtmek istiyoruz. Çünkü öğrenciler ustaları nasıl tavır sergilerse farkında olmadan aslında o tavırları ne yaparlar? Kaydederler ve daha sonra bunları kullanırlar. Yani bizim yapacağımız bir hata, eğitim basamaklarında yapacağımız bir hata, bütün bir öğrencinin eğitim yaşamını ve toplumu derinden etkilemektedir. Eğitim görevi. Eğitim bireyin davranışlarında kendi yaşantısı yoluyla ve kasıtlı olarak istendik yönde değiştirme oluşturma sürecidir. Formal ve informal olmak üzere iki türlü eğitim vardır. Formal eğitim amaçlıdır. Önceden hazırlanmış bir program doğrultusunda planlı olarak yapılır. Öğretim yoluyla uygulanır. Evet, usta öğreticilerimizin çalışma alanlarında kullandıkları Eğitim formal eğitimdir. Bunun dışında bir de informal eğitim vardır. Bireyin kendi yaşamı içerisinde çevresiyle olan etkileşimi sonrasında kendiliğinden oluşan öğrenmeler olarak da ne yapılabilir? Tanımlanabilir. Eğitim görevi. üç bin üç yüz sekiz sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'nda çırakların mesleki eğitiminden usta öğreticilerin sorumlu olduğu açıkça belirtilmektedir. üç bin üç yüz sekiz sayılı kanun sıfır beş sıfır altı bin dokuz yüz seksen altı yılında yürürlüğe girmiştir. Eğitim görevi. Usta öğreticilerin eğitimle ilgili yapması gereken bazı görevleri şu şekilde sıralayabiliriz. Öğretim metotlarını ve tekniklerini bilmek ve pratik eğitimde uygulamak. Evet arkadaşlar, kendi bilmediğimiz şeyleri başkalarına öğretmemiz mümkün değil. O yüzden öncelikle usta öğreticilerimizin mükemmel bir donanıma sahip olmaları gerekmektedir. Eğitim çalışmalarını iyi planlamak, disiplinli ve güvenli bir çalışma ortamı sağlamak. Evet, iyi bir planlama eğitimde hedeflenen sonuçlara daha pratik, daha güvenli bir şekilde ulaşmamızı sağlar. Çeşitli öğretim araç ve gereçlerinin hazırlanmasını ve kullanılmasını bilmek. Evet, bu konuda da e, çırak öğrencinin karşılaşabileceği her türlü sorun ve problem ortadan kaldırılmalı ve eğitime en iyi şekilde planlanıp hazırlanmalıdır. Eğitim görevi. Olumlu davranışları ile çıraklara örnek olarak onlara rehberlik etmek. Dersimizin başlangıcında anlattığımız örnekteki gibi ayna nöronlar gerçekten taklit ile öğrenme konusunda çok etkin olmaktadır. İnsanoğlu on iki ayını doldurduktan sonra yaşamda taklit ederek öğrenir. Bazen bizim için önemli olmayan davranışlar, üzerinde durmadığımız davranışlar bireyin eğitiminde kalıcı hasarlara ya da tam tersi olarak olumlu davranışlara da ne yapabilmektedir? Sebep olabilmektedir. O yüzden olumlu davranışlarımız ile çıraklarımıza ve aday stajyer öğrencilerimize örnek olmamız gerekiyor. Öğretme arzusunu devamlı olarak eğitime yansıtmak. Eğer biz gerekli şekilde öğretme arzusunu kendi içer, içimizde hissetmezsek bunu öğrenciye de yansıtamayız. Bu da önemli konulardan birisi. Çalışmaları objektif olarak değerlendirmek. Evet, yaptığımız çalışmaları değerlendirme yaparken objektif olmalıyız. Adaletli ve hakkaniyetli davranmalıyız. Ölçme ve değerlendirme kalite kontrol görevi. Usta öğretici çırakların yaptığı işleri uygun ölçme yöntemleri kullanarak ölçmeli ve yaptığı değerlendirme sonucu eksik gördüğü konular varsa bunları tamamlamalıdır.
Ölçme ve değerlendirme kalite kontrol görevi. Peki o zaman ölçmeyi nasıl tanımlayabiliriz? Kendi cinsinden seçilmiş bir birimle kendi cinsinden bilinmeyen bir değeri karşılaştırmaya ölçme diyoruz. Değerlendirme ise yapılan tüm faaliyetler için yargıya varma işlemidir. Ölçme değerlendirme görevi, ölçme değerlendirme yapan bir usta öğretici bir kere teknolojiyi çok iyi bilmesi gerekir. Ee, biliyorsunuz çağımız hız çağı, teknoloji çağı. Teknolojiye ayak uydurmamız gerekiyor. Yeni çıkan yöntem ve tekniklere benim zamanımda bu yoktu diye e, görmemezlikten gelemeyiz ya da atlayamayız. O yüzden usta öğreticilerimiz e, çağının teknolojisine hakim olmalı. Bir insanın nasıl öğreneceğini, becerilerini nasıl geliştireceğini bilmelidir. Evet, e, ergenlik çağında olan öğrencilerimiz e, davranışlarında değişiklikler göstermektedir. Öğrencinin ergenlik çağında olduğunu, bazı duyusal değişiklikler yaşadığını, onun hem fiziksel hem de bedensel hareketlerini çok iyi okumalıdır. Çırakların iş ortamında karşılaşacağı güçlükler ortadan kaldırılmalıdır. Mesleğindeki iş ve işlemleri en iyi şekilde yapabilmeli ve gösterebilmelidir. Konusunu etkinlikle anlatabilmeli, öğrencinin ilgisini sürdürebilmelidir. Bunlar da usta öğreticinin dikkat etmesi gereken önemli görevler arasında yer almaktadır. Usta öğreticinin kaynakları ekonomik ve verimli bir şekilde kullanarak iş yerinde sorunsuz işleyen bir düzen kurma işlemidir. Organizasyon ve yönetim görevi. Organizasyon ve yönetim görevi, organizasyon ve yönetim görevinin içeriğinde şu konular yer alır. İş yerinin yapısını her bakımdan geliştirmek. Ee, az önce de bahsettiğimiz gibi çağımız teknoloji ve hız çağı. Buna uygun ekipman, araç ve gereçleri mutlaka iş yerimizde ne yapmamız gerekir? Bulundurmamız gerekir. Yetki ve sorumluluk paylaşımını net olarak belirlemek ve dağıtımını yapmak. Stajyer öğrencilerimize ve çırak öğrencilerimize gerek yetkileri gerek sorumlulukları açık ve net bir şekilde izah edilmelidir. Herkes ne yapacağını çok iyi bir şekilde bilmelidir. Gerekli yetki ve sorumluluk paylaşımını yaptıktan sonra her personele görevinin gereklerini anlatmak ve başarılı olmaları için onlara yardımcı olmak da görevleri arasındadır. İşbirliğini geliştirmek için gerekli olan alt yapıyı da hazırlaması gerekir. Organizasyon ve yönetim görevi. Evet, öğrenmeyi nasıl tanımlayabiliriz? Öğrenme, öğretim faaliyetleri sonucunda kişinin yeni davranışlar kazanması veya davranışlarında değişiklik meydana gelmesidir. Beceriye yönelik öğrenmenin başarılı olabilmesi için şu hususlara dikkat etmemiz gerekir.
Öğrenme, öğretim faaliyetleri sonucunda kişinin yeni davranışlar kazanması veya davranışlarında değişiklik meydana gelmesidir. Yani aday stajyer öğrencimizin ve çıraklık öğrencimizin aldığı eğitim sonunda davranışlarında istendik ve kalıcı değişikliklerin olması gerekir. Bu şekilde öğrenci işlem basamaklarıyla işlemin bütünü arasındaki ilişkiyi gördüğü zaman daha etkili olarak öğrenir. Organizasyon ve yönetim görevi. Beceri eğitiminde öğrenmenin etkili ve kalıcı olması için sık sık tekrarlar yapılmaktadır. Tekrar sadece basit bir kas hareketi değildir. Beynimizde bulunan nöronlar öğrenirler. Aslında o davranışı o an için sergilemezler ama gerektiği zaman ve mekanda bu öğrenilen davranış aynen sergilenir. O yüzden pratik eğitimde mutlaka sık sık tekrarlara yer verilmelidir. Birden fazla duyu organına hitap etmek öğretimin daha etkili olmasını sağlar. Görmek ve duymak en etkili öğretim yöntemleri arasında yer almaktadır. Birden fazla duyu organına hitap etmek öğretimin daha etkili olmasını sağlar. Yalnız işiterek öğrendiklerimizin yüzde yirmisi, yalnızca görerek yüzde otuzu, sadece işiterek ve görerek yüzde ellisi, işiterek, görerek, tartışarak, deneyerek ve kullanarak ise yüzde doksan oranında kalıcı bilgiye ulaşabiliriz. Bu yüzden usta öğreticilerimizin öğrencilerimizi eğitirken davranışlarıyla, yaptıkları hal ve hareketlerle, yaptıkları pratik eğitimle gerçekten istendik davranışlar meydana getirmeleri gerekmektedir. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.